Esselamu Aleyküm, Hoşgeldiniz. Bugün Ya Haliku Ya Allah esmasını sizlerle birlikte konuşacağız inşallah. Halaka yani yarattı kökünden Halik, yaratan anlamı vardır. Yoktan var eden, şu ana kadar var olmuş, bizden önce veya bizden sonra tüm var olan her şeyi yaratan, yaratmış olan anlamı vardır. Aslında sadece yaratıcımız yaratmış anlamının üstüne çıkmamız gerektiğini bilmemiz gerekir. Çünkü bizler bugün bir şey keşfettiğimizde, bir şeye sahip olduğumuzda, bir şey ürettiğimizde bunu yaratmış sayılmıyoruz. Çünkü şu ana kadar var olan her şey zaten yaratılmıştır. Yani levh-i mahfuz dediğimiz ve Hazreti Adem yaratıldığında tüm eşyaların isimleri ona öğretildi olarak bildiğimiz konu zaten tüm varlığın yaratıldığını, daha önceden var olduğunu, Rabbim bizden önce ve bizden sonra tüm varlığı yaratmış olduğunu bize gösterir. Bizler şu anda bir insan olarak ne yaparsak yapalım sıfırdan, yoktan bir şeyi var edemiyoruz. Dünya var olduğundan beri bir damla su eksilip bir damla su artmadığını biliyor muydunuz? İçtiğimiz sular tekrar aleme geri dönüyor. Akan sular tekrar topraktan semaya buharlaşıyor. Ve tekrar damla olarak dünyaya geri dönüyor. Bizler sadece şekillendirebiliyoruz, keşfedebiliyoruz, üretebiliyoruz. Fakat halaka, yaratamıyoruz. Öyleyse bu bir yandan bizi kısıtlamış gibi düşündürmek istese de bu duygu aslında en büyük hakikati bize bir konfor sağlar. Çünkü her şey yaratılmış olması size bilginin hali hazırda sunulmuş olması demektir. Size bilginin, varlığın ve keşfedilmesi gereken hazinelerin hazır olarak sunulmuş olması demektir. Ulaşamayacağınız hiçbir bilgi yok. Keşfedemeyeceğiniz hiçbir madde yok. Çünkü hepsi yaratılmış zaten. Bu dünyada, bu alemde, bu varlıkta ve varlık içinde dahil olan her zerrecik de Allah'a aittir. Hiçbir şey bundan beri değildir, ayrı değildir, hariç değildir.
Tam da yaratımın içindesin. Tam da yaratılmış varlığın içindesin. Aslında bu büyük bir konfordur. İlk önce Halik esmasını nasıl idrak haline getiririz ona bakalım. Her şeyi Allah yarattıysa hiçbir şey Allah'tan hariç değildir. Her şeyi Allah yarattıysa hiçbir şey İslam'dan ayrı değildir. İslam'a dahil olmayan hiçbir mevzu, Allah'ın yaratımına dahil olmayan hiçbir mevzu yoktur. İslam'ı ve Allah zikrini, fikrini ve idrakını bir fanus, bir odacık gibi gördüğümüz sürece biz bu alemle uyumlanamayız. Biz İslam'ın hakkını veremeyiz. Ancak ve ancak onu bir bütün olarak kabul ettiğimiz zaman, biz de bunun içinde olduğumuzu fark ettiğimiz zaman işte İslam'a hakkını veririz. İslam sistemdir. İslamiyet de sisteme teslim olmaktır. Uyum sağlamaktır. Kural ve kaideleri yaşayarak yükselmektir. Fakat bu var bu yok, bu var bu yok, bu dahil bu değil, bu dahil bu değil. Krizin içerisinde onu bir odacığa çevirmeyin. Çevirdiğimiz sürece biz kendi zihnimizdeki inançlara zarar veririz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken her şey yaratımın içindedir. Her şey, her yaratım, her varlık, her düşünce ve her uygulama Halik esmasının içindedir. Hiçbirisi hariç değildir. Sadece kullanım tasarrufu size bırakılmıştır. Bunu aynen bir bıçak gibi düşünün. Bıçağı da Allah yaratmıştır. Bıçağı yaratan zihni de Allah yaratmıştır. Bıçağı akıla getiren fikri de Allah yaratmıştır. Peki, ama bıçak insanlara zarar veren kesici bir alet. Öyleyse İslam'da bıçak yoktur. Bıçak kullanılmamalıdır, bıçaktan uzak durulmalıdır gibi bir zihin yapısı var mı? Böyle bir düşünce olmalı mı? Bu ancak ancak bizi kısıtlar ve İslam'a da yaratıma da haksızlık ettirir. Öyleyse bu bıçak, bunu öğren, bunu anla ve kullanılacak en hayırlı şekilde kullan. Ekmek kes, et kes, meyve kes.
Ve kes ve dağıt ve ye, hayra kullan. Belki kendini koru. Ama kullan, öğren, kaçma. Bunu da Allah yarattı. Var olan tüm ilimleri de Allah yarattı. Öğren, kaçma. Ama öyle bir öğren ki onun tasarruf hakkına sahip ol. Bıçakla insan da yaralanabilir, ekmek de kesilebilir. Bu sizin iradenize bağlıdır. Bu yaratımla alakalı bir konu değildir. Eğer kendimi tutamam, ben insan bıçaklarım diyorsan, önce kendini terbiye et. Suçu bıçağa atma. İlimlere suç atma. Akıllı ol. Hepsini Allah yarattı. Sen öğren diye, idrak et diye. Eğer senin öğrenmeni istemeseydi Hazreti Adem Aleyhisselam'a tüm ilimleri, tüm eşyaları öğretmezdi. Keşf olmazdı, üretim olmazdı. Öyleyse şimdi teslim ol ve Rabbimin tüm varlığı yaratmış olup da senin keşfine sunmuş olmasının tadını çıkar. Keşfet, durmadan keşfet, durmadan öğren, kaçma. Sana engel olmak isteyecekler. Kendi zayıf inançlarını size sokmaya çalışacaklar. Yok yok demeye çalışacaklar. Zaten böyle olmasaydı hakikat olmazdı. Hakikatte mutlaka engeller vardır. Öğren, idrak et, anla, keşfet, üret. Senin İslam alimlerinin yaptığı gibi yaratılmışı keşfet, saygı duy, iman et. Tanıyan sever. Rabbini tanımak istiyorsan yarattığı her şeyi tanı. Kaçma, korkma. Peki neyden korkmalısın? Bir tek buradan korkmalısın. Kendinden. Hakimiyetin yoksa, cahil cesaretin varsa, nefis terbiyen yoksa, neyi nasıl kullanacağını bilmiyorsan buradan kork. Yaratılmıştan korkma. Öyleyse ilk vazifemiz burayı Halık'a inandırmak, her şeyi yarattığını kabul etmek, iman etmek. İslam teslim olan kişiyi ancak sistemde var eder. Sistemde Rabbimin, işte onlar melekutun yanına, melekutun da üstüne, hayvanatın da aşağısına inebilen varlıklardır dediği insan için geçerlidir. Kendi sistemine kendin şahit ol. Rabbimin ayetleri dediği gibi insana şahit olarak kendisi yeter. Sen kendine şahidisin. Halik esmasıyla yaratılanı öğrenmek senin vazifen.
Peki, Rabbimin Halik esmasını tanıdım ve bu keşifte niyetimi ettim. Peki, kendimde ben asla yaratıcı olamam. Asla yaratamam. Zaten yaratmak kelimesi benim için geçerli değil. Bu kelimeyi kullanmaya hakkım bile yok. Hakkım dahi yok. Çünkü her şey yaratılmış. Yaratılmamış hiçbir şey yok. Bundan milyon yıl sonraki teknoloji dahi bugün zaten Rabbim katında yaratılmış. Peki ben burada bu Halik esmasını nasıl kendimde nurlandırabilirim? Üreteceksin. Üreteceksin. Biz yoktan var edemeyiz ama biz keşfedebiliriz. Ama biz vardan var edebiliriz. Rabbim yoktan var ederken biz vardan var ederiz. Bir ahşabı sandalye masa yapanız. Size bir soru soracağım. Bütün hayvanat alemi toplansa bir tane ağacı kaleme çevirebilirler mi? Peki bütün nebatat alemi toplansa bunu yapabilirler mi? İnsan Allah'ın yeryüzündeki halifesidir diye Rabbimiz bu yüzden söylüyor. Bizde tasarruf hakları var. Bizde üretmek var, şekillendirmek var. Sadece yapabildiklerimizin farkına varmamız gerekiyor. Haddimizi bilip hadler içinde yücelmemiz gerekiyor. Öyleyse üret, öyleyse keşfet. Al bir ipten bir örgü ör. Al bir ahşaptan kalem yap. Dönüştür ve çevir, oluştur. Ve en güzel Halik esması bir evlat dünyaya getirmektir. Burada da vardan var ederiz. Fakat bu esmayı Rabbim annenin rahmine yerleştirmiştir. Oradan bir insan doğar, bir insan var olur. Öyleyse yetiştirdiğin bu evladı Halik esması dahilinde nasıl yetiştirebileceğini öğren, üret ve yaratılmışı anla, öğren ve kendini terbiye et. Bir dahaki esmada sizlerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.